Şimdi Çanakkale evet bu yıl kurak bir yıl geçirdi. Fakat bahar yağmurları güzel geldi. Onun için kış yağmurları ne kadar az da olsa bahar yağmurları bunu tamamlayıcı oldu. Şu an bizim Çanakkale'nin meşhur Batak Ovası'nı Bayramiç Barajı'ndan gelen su besliyor. Kışın %50 seviyesinde olan suyumuz şu an %87 civarında oldu. Bayramiç Barajı şu an iyi. Çiftçimiz hiçbir sıkıntı yaşamayacak. Bu sene çiftçimiz de, fakat çiftçimiz de bu konuda biraz dikkatli olacak. Suyu hiç israf etmeden kullanmasını biz talep ediyoruz. Çünkü su önemli. Çünkü bu yıl yaz aylarının sıcak olacağı düşünülür. Eğer yaz sıcak giderse, sıcak olursa o zaman suyun da bizim ne kadar yeteceğini tam bilemiyoruz. Çünkü gelecek muamma. Onun için tedbiri elden bırakmadan suyu kullanmak istiyoruz.